Merhaba arkadaşlar, test sunucusundan ve sizlere Mobile Legends oyunumuza yeni gelecek olan iki bomba etkinlikten bahsedeceğim. Etkinliklerimiz çok güzel arkadaşlar. Çok fazla elmas harcamadan çok güzel ödüller elde edebileceksiniz. Şimdi zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde etkinliklerden sizlere bahsedeyim ve bu etkinliklerden arkadaşlar burada yapacağız canlı olarak. Çevirmeler falan yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk etkinliğimiz gece yarısı çağrısı arkadaşlar. Etkinlik ekranı test sunucusunda bu şekilde ama ben görsellerini araştırdım, buldum, ekrana yansıttım. Kurallarını okuyunca görsellerle kıyaslarız. Hemen kurallara tıklıyorum. Bakalım bu nasıl olacak. Silvanna'nın yepyeni kostümü gece yarısı adaleti bu sınırlı süreli etkinlikle sizlerle demiş. Birinci kuralımız etkinlik süresince gece yarısı adaleti kostümünü ve diğer ödülleri kazanabilirsiniz demiş. Tamam, anladık. İkinci kural, etkinliğin ilk adımı ücretsiz olup sonraki katılım maliyeti kademeli olarak artacaktır. Yani arkadaşlar bir kere basacağız kutuyu, açılacak ücretsiz. Ondan sonraki on elma, sonraki otuz, sonraki elli öyle artacakmış ama maksimum bir limiti var. Ona da okuyacağım birazdan sizlere. Üçüncü kuralımız, önceki yedi katılımda gece yarısı adaletini elde edemezseniz sekizinci katılımınızda kostüm garanti edilir. E onu da zaten verdi ha Müslüman. Neyse, elmas maliyeti beş yüz doksan dokuzdan fazla olmayacaktır. Bu güzel arkadaşlar. Belli bir limit getirmiş. Ne kadar elmas harcayacağını biliyorsun. Bu güzel olmuş. Dördüncü kuralımız, kalıcı kostümü tekli çekilişle kazanamazsanız buna göre normal ödül verilecektir. Yani hiçbir çevirmeniz boş kalmayacak arkadaşlar. Her çevirmede ödül kazanacaksınız. Ödülleriniz de nedir? Ee, gece yarısı kostümünün bir ve üç günlük E, deneme kartı, sihir tozu, kahraman parçası, okuyorum, nadir kostüm parçası var arkadaşlar. Deneme kartları falan var bu şekilde. Zaten siz de görüyorsunuz buradan, tek tek okumama gerek yok. Devam edelim. Beşinci kuralımız şu: etkinlikten elde edilen mevcut kostümler kostüm parçasına dönüştürülür. Tamam. Altıncı kuralımız, etkinlikten elde edilen kostüm o kahramanın kilidini açmaz. E, yedinci kuralımız, etkinlikten kazanılan kostümü kullanabilmek için o kahramanı satın almanız gerekiyor. Sekizinci kuralımızda ise arkadaşlar kostümün, kalıcı kostümün kazanılma olasılığından bahsetmiş. Okuyacağım ama gülmeyin. Birinci katılım yüzde sıfır nokta sıfır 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 bir. İkinci katılım yüzde sıfır nokta on. Üçüncü katılım yüzde iki. Dördüncü katılım yüzde beş. Beşinci katılım yüzde on. Altıncı katılım yüzde on yedi. Yedinci katılım yüzde yirmi beş. Sekizinci katılım yüzde yüz arkadaşlar. Son aşamaya kadar kostümü kazanma ihtimalimiz çok zor. beş yüz doksan dokuz elması, yani bir elit kostüm bedelini vermemiz gerekiyor gibi geliyor. Bu biraz mantıksız geldi bana. Keşke Mobile Legends oyunu en azından maksimum elmas limitini beş yüz doksan dokuz değil de daha altlara çekseydi, dört yüz doksan dokuz yapsaydı. Neyse, bu etkinlikte bu şekilde arkadaşlar. Zaten görselleri, her şeyi ekrana yansıttım. O görsellerden neyin ne olduğunu, etkinliğin mantığının ne olduğunu anlamışsınızdır. Tıklıyorsunuz, çeviriyorsunuz. O çevirdiğiniz şeylerden ödüller çıkıyor. Onları alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci etkinliğimize. Onun da adı Şanslı Hazine.
Bu etkinlik de çok güzel arkadaşlar. Burada harcama yapacağız. Yani birkaç çevirme yapıp elmas kullanacağız. Bakalım mantığı nasıl, ama ilk olarak kurallarından bahsetmek istiyorum size. Hemen kurallara tıklıyorum. İngilizce ama ben çevirisini elimden geldiğince yaptım. Ne demiş? Gizemli hazine keşfedildi. Herkesin kostümleri ve diğer ödülleri kazanma şansı varmış. Kurallar şunlardır demiş. Birinci kuralımız şanslı hazine herkesin oynayabileceği tüm sunucu için sınırlı bir hazine olayıymış. Her açılışın otuz elmas maliyeti varmış ve etkinlik sırasında yirmi kata kadar ödül verilirmiş. yirmi kat derken ne acaba, otuz elmas harcıyorum, onun yirmi katını kazanma şansım var, bilmiyorum. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. İkinci kuralımız hazine her iki saatte bir yeniden doldurulur. Her dolum büyük ödülleri sıfırlar diyormuş. Tamam arkadaşlar. Üçüncü kuralımız şu. Ödül geçmişi elli büyük ödülün kaydını alır. Ödül geçmişini kontrol etmeye hoş geldiniz diyor. Bakalım neymiş? Ödül geçmişi de şuymuş arkadaşlar. Burada elli büyük ödülün kaydı oluyormuş. Sadece sizinkiler değil arkadaşlar. Tüm sunucular içerisinde en büyük ödülü alan kişilerin kaydını buradan görebilirsiniz. Kimler neyi kazanmış hepsini buradan takip edebileceksiniz. Dördüncü kuralımız ödül geçmişi her dolumda silinir. Tamam. Beşinci kuralımız iki saat içinde yeterli katılımcı yoksa çekilme süresi iki saatlik uzatma olur. Tamam, yani çekilme süresinde iki saat artış olacakmış. O da şu arkadaşlar, bakın sunucu çapında katılım süresi diyor ya. Bakın yirmi yediye seksen diyor. Burası seksene seksen olacak ki dolsun yani, ondan bahsetmiş yani. Dolum dediği bu oluyor arkadaşlar. Onu sizlere göstermiş oldum. Devam edelim kurallarımıza. Altıncı kuralımız zaten kostümünüz varsa kostüm yerine altı bin savaş puanı elde edebilirsiniz. Etkinliğimizin ekranı bu şekilde arkadaşlar. Ve şöyle bir şey de var. Etkinlik orijinal sunuculara geldiğinde şu ödüller komple değişebilir ve ödül havuzu zenginleştirilebilir arkadaşlar. Etkinliğin süresi uzun olmayacak. iki üç günlük olacak. Test sunucusunda şu an bu etkinlik var. Ama orijinal sunuculara gelecek mi onunla ilgili de kesin bir şey yok arkadaşlar. Ama gelirse mantık bu şekilde. Şimdi burada bir çevirme yapalım. Bakalım olay nasıl, ne olacak, hemen inceleyelim. Katıl butonuna bastım. otuz elması harcıyorum. Bakalım ne olacak. Okuyamadım lan, gitti. otuz elmasım da gitti. Tekrar çevireceğim. Tek <laughs> Babacığım okuyamadım.
Neden okuyamadın?
Tekrar çevirme yapıyorum. otuz dedim. Tamam butonuna bastım. Yukarıdaki yazıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki şanslı hazineyi ayın on biri saat dört sıfır sıfırda oynadın. seksen dokuz dakika yirmi dört saniye sonra gel diyor. Bu dakika geçtiğinde etkinlik ekranına girdiğimizde büyük ihtimalle buradan ödül alacağız. Ödülün alınması ile ilgili ekran kaydı eğer videonun editine yetişmezse açıklama kısmında gereken detayları sizlere vereceğim arkadaşlar. Küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Burada otuz elmasa katıl butonuna bastığınızda sol alt taraftaki kalan şanslarınız azalıyor. Ama bunlar da sanırım iki saatte bir yenileniyor. Yani iki saatte maksimum yirmi kez katılabiliyorsunuz.
Test sunucusunda bu etkinliğin büyük ödülü Engerek, Hanabi'nin Engerek kostümü ama orijinal sunuculara geldiğinde bu değişebilir. Bunun bilgisini de tekrardan sizlere vereyim. Bu videoda sizlere vereceğim bilgiler bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.